Herkese selamlar. Kanalımın ilk videosunda bir ilk bakış içeriğiyle sizlerleyim. İşten yorgun argın geldiğim bir akşam oynayacak oyun ararken Xbox Game Pass'e bakınayım dedim ve Lords of the Fallen'ın Game Pass üyeliğine geldiğini gördüm. Oynanacaklar listeme bir ara kaydettiğim bu oyunun bir an evvel denemek istedim ve elimde içerik üretmek için güzel bir ürün olduğunu da fark edip bir yandan da kayıt tuşuna bastım. Hadi hızlıca oyunun incelemesine geçelim. Karşınızda Lords of the Fallen. Uzun zaman önce acımasızlığın gölgesi dünyayı sardığında insanlar çaresizce karanlığın pençesinde kıvranıyordu. İblis tanrı Adyr korkunç gücüyle insanlığı esir almıştı. Ancak insanların cesareti ve kararlılığı sonunda onu devirmeyi başarmıştı. Adyr'ın zulmü sona ermiş gibi görünse de korkusu hala insanların kalplerinde yankılanıyordu. Halkı korumak için kutsal bekçiler uyandı. Onların görevi Adyr'ın geri dönüşünün işaretlerini gözlemlemek ve insanlığı tehlikelerden korumaktı. Ancak ne sürgün ne de zaman Adyr'ın kötü etkisini sonsuza kadar durduramadı. Zamanla Adyr'ın nefret dolu yüreği intikam ateşiyle yandı ve iblis ordusunun tekrar toplamak için karanlık planlarını kurdu. Işığın ardından karanlık bir gölge doğdu. Umutlar gölgelerin altında kaybolmuştu. Ancak bu karanlık çağda umutsuzlukla mücadele eden bir kahraman doğdu. Alışageldiğimiz dilde Tarnished ve Ashen One, yani buradaki adıyla Dark Crusader. Gerçek Souls'cuların her zaman tercihi olan Knight, yani şövalye sınıfıyla oyuna hızlıca giriş yaptım. Cultist ve Infantry sınıfı da dikkatimi çekti. O sınıflarda göze hitap ediyordu ama Knight her zaman ilk tercihtir. Karakterimizi seçtik, nickimizi yazdık ve klasikleşmiş olan Souls oyunları başlangıç sekansıyla dünyamıza ilk adımımızı attık. Oyunun basit mekaniklerini her Souls oyununda olduğu gibi öğrendikten sonra bir önceki oyunundan ve diğer Souls oyunlarından ayıran kendine has temel mekaniğiyle karşılaştım. O da oyunda sağ arayüzde gördüğünüz tasarım olarak da şu anda kemerimizde asılı duran bu fener. Fener bulunduğumuz diyarda diğer aleme ait alanları gösteriyor. Bu mekanik mevcut diyarda geçit bulunmayan alanlardan geçmemize, bazı basit bulmaca ve parkurları yapmamıza yardımcı oluyor. Eğer istersek diğer aleme bu fener ile kalıcı olarak geçiş yapabiliyoruz. Yalnız bu aksiyon can barımız sıfırlandığında dirilebileceğimiz hayat enerjimize mal oluyor.
Normalde Dark Souls'da, Elden Ring'de can barımız sıfırlandığında direkt olarak en yakın Bonfire'dan uyanır ve kaldığımız yerden devam ederiz. Ancak burada Sekiro'da uygulanan mekanik gibi can barımız sıfırlandığında diğer aleme geçiş yapıp olduğumuz yerde dirilerek savaşa devam ediyoruz. Eğer hali hazırda diğer alemde yolculuk ediyorsak böyle bir hakkımız yok ve çok fazla alemde yolculuk edersek şu yukarıda sağda gördüğünüz arayüzdeki göz Dark Crusader'ımızı fark ediyor ve canını almaya geliyor. Pekala, bu aleme geçersek geriye nasıl döneceğiz? Bunun için iki yöntem var. Kalıntı olarak adlandırılan Bonfire ile ya da anıt olarak adlandırılan bu yapılarla etkileşime geçmemiz gerekiyor. Bazı düşman çeşitlerinden diğer alemden gelen kalkanları bulunuyor. Can barı üzerinde şu şekilde bir mavilik var. Bunu fener yardımıyla önce benliğini sömürüp daha sonra hasar vermemiz gerekiyor. Oyundaki savuşturma sistemi ise en sevdiğim şekilde dizayn edilmiş. Karşı taraf saldırı yaparken doğru zamanlama ile savunma yaparak karşı tarafı savuşturabiliyoruz. Savuşturma yapmak karşı tarafa duruş hasarı diyebileceğimiz posture damage veriyor. Ve bunu belirli bir seri halinde yaptığımızda ise kendisi sendeliyor. Öğretici boss ile karşılaşıp kendimi oyuna kanıtlamanın ardından ilk NPC ile karşılaşıyorum ve ilk hikaye boss'una doğru yola çıkıyorum. Burada ilk boss'a geldim. Kendisinin boy gösterdiği bir sinematiğin ardından boss ile kozlarımızı paylaşıyoruz. İlk phase'inde yapmış olduğu saldırı çeşitlerini ikinci phase'inde kopyasını çıkararak aynı saldırıları kopyalarına tekrarlatıyor. Daha geniş bir alana vuruş gerçekleştiriyor olsa da nafile. Kendisinin pek vaktini almadan ikinci denemede mağlup ediyoruz. Zaten ilk boss olması sebebiyle tamamen estetik kaygılara güdülerek tasarlanmış bir saldırı şablonu vardı ki bu da oldukça doğal. Türe yabancı olan oyuncuları ilk karşılaşmadan pek korkutmamak gerekir. Elde ettiğim ruhlarla Knight'ımı geliştiriyorum. Karakter geliştirme ekranına gelecek olursak burada tanıtılabilecek ya da diğer Souls oyunlarından farklılık gösteren herhangi bir ibare yok. Knight için Strength yani kuvvet, Vitality, sağlık, Endurance, dayanıklılık gibi temel statlara dağılımımı yapıyorum. Genel anlamıyla ilk bir saatlik oynanış tecrübesiyle birkaç defa nereye gideceğimi bulamasam da gayet keyifli bir deneyim yaşattı. Zaten bu türe olan ilgim oldukça fazla. Bu oyunda ortalamanın üzerindeydi.
Game Pass abonelik sistemi içerisinde denenip oynanabilecek bir oyun. İmkanınız varsa ve türe karşı özel bir antipatikliğiniz bulunmuyorsa kesinlikle denemenizi öneririm. Buraya kadar vakit ayırıp dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ve olur ya, belki sizi göremem. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.